Aşk yoluna çıkmak ise niyetin, vuslata ermek ise gönlündeki, bela ile imtihan edilirsin. Biz çalap deriz, her daim Allah'tır gönülde adı. Ama onun bir adı da Zülcelali vel İkram'dır. Kişi ister ki hemen cemalini göre, o güzellik karşısında mest ola. Ama o önce kahrı, zulmünü, celalini gösterir. Zülcelali vel İkram. Demek önce celal, sonra ikram. Önce kahır, zulüm, imtihan, çile, sonra lütuf, sonra ihsan, sonra ikram. Ya sebep nedir? Neden önce celal, sonra ikramda bulunur? Aşıkı sadık mı, değil mi? Emin olmak için.
Kalp temizlendiği zaman, taht boşaltıldığı zaman sultan gelir. Ondan sonrasını da lafla anlatmak imkansız. <laughs> Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Assız ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Yunus ne hoş demişsin, balı şeker yemişsin. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun.
Wan çavê te çavê min rahilûne, kapılmışım ben bu sevda seline. Bu bela ben havrel sever serime, bahar gelir belki de gözlerime.